Başkanım bizler gaziler ve şehit aileleriyiz. Allah razı olsun. Sevgili başkanım. Siz nasılsınız? İyiyim. Size başkanım. Allah iyilik versin.
Şimdi Sayın Başkanım, Lütfü Türkkan olayında şehit ailesini küfrederken siz neden tepkinizi koymadınız? Burası cenaze evi. Bu sorular sorulmadı ama biz bunları sormak zorundayız.
Tepkimizi koymadığımızı kim söyledi?
Biz görüyoruz efendim.
Hayır, biz tepkimizi koyarız efendim.
Neyse.
Hiç kimse şehitlere, gazilere, şehit
Yapmayın. Zamanı değil.
Eyvallah.
yakınlarına, gazi yakınlarına en ufak bir şey söyleyemez. Tepki konmuştur. Aynı tepkinin başkaları tarafından yapıldığında da sizin aynı sorgulamayı yapmanız lazım.
Yapıyoruz efendim.
İkili olmaz.
Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Kim olursa olsun. Başkanım,
Kesinlikle.
Güzel.
sözünüzü kestim. Sevgili başkanım, bizler özelde 15 Temmuz gazileriyiz.
Evet.
Bu vatanın evlatlarıyız. O gece iktidarda siz de olsaydınız biz o meydana çıplak ellerimizle iner, bu vatanı kurtarmak için, milli irademize sahip çıkmak için canımızı yine koyardık.
Güzel. Güzel. Güzel.
Biz partili değiliz. Şehit yakınları, gazilerini, özellikle 15 Temmuz gazilerini partiler üstü göremeyen zihniyete de kızıyoruz.
Biz partiler üstüyüz.
Şehitlerimize,
Güzel.
Tabii ki
gazilerimize hepimiz.
Onlara sahip çıkan
sevgili başkanım.
Hepimiz sahip.
15 Temmuz şehitlerine, gazilerine sahip çıkan, onların paralarına çöktüler, ona karşı çıkan, bütün şehit ve gaziler arasında ayrımcılığın kaldırılmasını isteyen tek genel başkanı.
Sayın Genel Başkan, Sayın Genel Başkan, siz bizi astırmak için soru önergesi
Kesinlikle.
Tamam.
verdiniz.
Efendim?
Bizi yargılamak için soru önergesi verdiniz.
Onu şöyle soralım.
Hangi? 15 Temmuz gazilerini yargılamak için soru önergesi verdiniz.
Bir önerge verildi Sayın Başkanım.
Hangi sorun?
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından 15 Temmuz gazileri, ya gazi demeyelim de 15 Temmuz'da meydana inen insanların, yaralananları mahkemeye verildi.
İlk sefer duyuyorum ben.
Cumhuriyet Halk Partisi tamamı milletvekilleri imza attı. Bunlar basına yansıdı. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nden bu geri döndü. Sonra da kanun hükmünde kararname ile bizlere yargılanamaz diye bir yazı çıktı. Bununla ilgili biz üzülüyoruz. Yani biz yarın sizi iktidarınız olursa o öyle bir gündemde 15 Temmuz'da bu vatan evlatları sizin iktidarınızda hangi pozisyonda olacak?
Şöyle söyleyeyim. Bütün şehitler, bütün gaziler, bütün
Bizi asacaklar herhalde.
Yok ya, öyle bir şey mi var ya?
şehitler, bütün gazi, hiç ondan endişe etmeyin.
Etmiyorum.
Etmeyin. Bu tür olaylara, provokasyonlara da inanmayın. Bu kardeşiniz kim şehitse, kim gaziyse onun yanındadır.
Biz gelmeyiz başkanım.
Şehitler ve gaziler arasında ayrımcılığa karşıdır. 15 Temmuz şehitlerinin paralarının üzerine çökenlere karşıdır. O paraların bir hafta içinde bütün ailelere verileceğini defalarca söylerim.
Sayın Genel Başkan,
Bundan emin olmanızı isterim.
Söylediniz. Evet, söyledik. Duyduk başkanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir soru Sayın Başkanım.
Değil mi? Yok, estağfurullah. Estağfurullah.